Bir ilişkiyi yürütmek hiç de öyle kolay değildir oğlum. Evlilik iki taraflı anlayış ve sevgi gerektirir.
Ben senin karınım. Sen de benim kocamsın ve senden sadece hakkım olan aşkımı istiyorum Veer.
Oğlum, ilişkiler saygı varsa o zaman anlamlıdır. Hiçbir çaba göstermeden ilişkiyi bozmak doğru mu? Bu ilişkiyi bitirirsen bu evimize huzur getirecek mi sanıyorsun? Çok yanılıyorsun.
Merak etme anne. Bu zorlukların üstesinden mutlaka geleceğim. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Tüm sorunlarımızı çözüme kavuşturacağım. Tapasya ile buluşacağım. Ve ilişkimiz hakkında konuşup sorunları çözeceğiz. Yarın ikimizin hayatında da yeni bir sayfa olacak. Yeni bir başlangıç olacak.
Hanımefendi, böyle çocuklara güvenmenin bir yararı yok. Hiçbir yararı yok.
Öğretmenim, burada kalmak istemiyorum. Bunlar beni öldürecek. Götür beni buradan.
O çocuk buradan kaçacak. Buradan kaçıp gidecek.
Hayır, gitmesine izin vermeyeceğim. Her zaman onunla beraber olacağım. Onu tekrar doğru yola getireceğim.
Dağınık bir saç ve yorgun gözler. Söyle de bilelim. Dün bütün gece neredeydin acaba?
Sen nereden geliyorsun cadı?
Büyükanne.
Şimdi de çok bilmişlik yapıyorsun. Divya bu evde söz hakkı verdi diye ukalalık yapamazsın bana. Şimdi söyle, dün gece neredeydin?
Aha büyük anne. Sana nasıl söylesin bütün gece boyunca Veer'le birlikte olduğunu?
Tapasya. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Neden? Ne oldu? Sen yaparken utanmıyorsun da ben söylerken mi utanacağım? Dün bütün gece neredeydin?
Bir öğrencimle görüşmeye gittim. İsmi Paras. Bak burada yazıyor. Eğer bana inanmıyorsanız orayı arayıp sorabilirsiniz.
Tanrı en iyisini bilir.
Merhaba. Hayır, çok üzgünüm. Seninle buluşamam diyorum. Sana artık evli bir kadın olduğumu söyledim değil mi? Seninle görüşemem. Büyük anne? Büyük anne, hadi. Hadi gel de kahvaltı yapalım. Ben çok acıktım.
Bununla kızla ilgili bir şey yapmamız lazım.
Büyük anne, merak etme, ben ne yapacağımı bilirim.
Bak, Ancum nine sana ne gönderdi. Kendi yaptığı yemeklerden ve hepsi de senin sevdiklerin. En sevdiğin turşu, baksana.
Yemek istemiyorum. Hiç aç değilim.
Bak, helvayı da o yapmış. Ayrıca ben açım. <laughs> O yüzden ikimiz birlikte yiyeceğiz, tamam mı? Hadi başlayalım artık.
Yemek istemiyorum. Lütfen öğretmenim. Beni buradan kurtar öğretmenim. O kadından çok korkuyorum. Beni kurtar. Götür beni.
Sen iyi olunca seni buradan çıkaracağım Paras. Sonra ikimiz beraber okula döneceğiz. Yeni bir şeyler öğreneceğiz. Yeni hikayeler dinleyeceğiz. Kuklaları seviyorsun değil mi? Onlarla oynayacağız. Birlikte çok eğleneceğiz. Paras, buradan çıkınca her şey düzelecek. Yeni hayatının çok güzel olduğunu anlayacaksın. Sadece sabret. Sabırlı olman gerekiyor. Lütfen beni dinle, olur mu? Lütfen tatlım. Biraz zamana ihtiyacımız var. Her şey çok daha güzel olacak.
Benim artık zamanım yok. Artık hiçbir şey güzel olmayacak. Hiçbir şey güzel olmayacak.
Paras, sana bir şey anlatmak istiyorum. Biz de senin gibi Zor bir çocukluk geçirmiştik. Ama umudumuzu hiç kaybetmedik. Biz birlikte Cookie, Baccu, Taklu ne bulursak hep paylaştık. Çünkü biz çok iyi dosttuk.
Okulda söylediğin şarkı gibi mi? Öyle mi öğretmenim?
Şarkının söylediği gibi, tamam. Gel bakalım. Gelir seni yıldızlara taşır. Sevgi dolu hayaller ve sonra küçük kumdan kaleler yapar gibi. Yeni hayatın seni yıldızlara taşır. Gelir seni yıldızlara taşır. Paras, uyan hadi. Yarın yine geleceğim. Şimdi bakıcı ablanın dediklerini yapmalısın, tamam mı? Yoksa ben çok üzülürüm. Dahası Ancum nine de çok üzülür.
Öğretmenim, lütfen gitme.
Ben yarın yine geleceğim. Aynı saatte hem de okuldan sonra saat 12'de geleceğim, tamam mı?
Peki ben nasıl bileceğim? Saatim yok öğretmenim.
Al bunu.
Bu saati veremezsin, hayır.
Neden bu kadar sinirlendin?
Bak, saati vermen iyi bir şey değil. Saati geri al lütfen.
Neden ikimizin arasına giriyorsun? Ben gidiyorum, kendi isteğimle verdim. Senin sorunun nedir?
Lütfen saati geri al.
Saçmalamayı bırak. Hadi gel Paras.
Hadi Paras. Gidiyoruz. Onu içeri alın ve yiyecek bir şeyler verin. Görüşürüz Paras. Söz verdiğim gibi yarın geleceğim. Sakın unutma, tamam mı? Hoşça kal Paras.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.